Bugün araba oyunu oynuyoruz. Hadi araba seçelim. Şimdi bu araba hızlı gidebilen bir araba. Bu güzel. Ben şunu tercih ederim. Hadi şuraya basalım. Şov vakti, geri. Şov vakti. Geriden geliyoruz. Bu araba beni itiyor. Şimdi ben seni var ya. Şimdi arkadaşlar bu oyunda örnek araba falan buluyoruz. Araba bulabiliyoruz, kazanıyoruz. Yani güzel bir oyun. Bunu özellikle erkeklere tavsiye ederim. Güzel, ben de çok eğleniyorum. Oyundaki yerleri gezelim. Havaalanı var. Genel orası güzel. Orada bir dolu araba var. Lüks. Ben onları aldım birkaç tanesini. Hemen havaalanına gidelim. Reklam çıkacak. Reklamdan sonra gelelim. Havaalanına gidiyorduk en son. Hadi gidelim. Şöyle uçabiliyorum. Arabayı düzeltme şeyini ben uçmak için kullanıyorum. Daha çok. Çünkü arabaların ters dönemiyor. Böyle uçmak için kullanıyorum. Böyle böyle araba oyunları ya da kızlar, erkekler ve kızlar vs erkekler gibi videolar gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Belki yakında kızlar vs erkekler gelir. Kim bilir? Tabii pek kız arkadaşım ve erkek arkadaşım yok. Kız vs erkek gelir herhalde. Şöyle uçalım ya da uçamadık. Allah. Tam da lafın üstüne. Şu uçak bakın kalkıyor. Böyle burada güzel güzel şeyler var. Eğlenebiliyorsunuz arabalarınızla. Ama arabalarınızın burada hızlı olması lazım. Burası hız bölgesi. Çünkü buradan güzel bir atlayış gelsin mi? Gelsin. Atlayış dedim de dönüş. Uuu.
Çok iyiydi. Şimdi bakın uçarak oraya geleceğim. Allahu Ekber. Gelemedim. Gelemedim. Ama onun kolay yolu var. Şöyle. Buraya geliyorsunuz. Şöyle duruyorsunuz. Şuna basıyorsunuz. Uça uça. Geçiyorsunuz işte. Oha. Oyunun bug'ını buldum. Ben öyle öyle çıkabiliyordum eskiden. Hala da çıkabiliyorum. Şöyle şuradan çıkacağım. Hızlı bir şekilde çıktım ve tusladım. Düşüyorum. Düz düştüm. Kediler gibi dört ayak üstüne. Wike. Don. Ay. Bu da böyle. Geliyor, geliyor, geliyor. Pika, pika reklam geliyor. Arkadan ağlama sesi geliyorsa özür dilerim. Benim kardeşim biraz mızmız. Mızmız kardeş. Bu arada Esila, yani Oyun Esila diye bir tane kanal var. Onu da takip etmeyi unutmayın. O benim en iyi arkadaşım. Ona da abone olup like atarsanız seviniriz. İkimiz de. Şimdi güzel bir hareket gelsin. De. Yamuk düştüm. Gelmedi yani. Uçalım uçalım anla beni uçalım. Hadi bakalım şuradan uçalım. Uy! Uçak gibi uçuyorum ya. Ana ilk defa uçan kanadına düştüm ben. Valla. Düştüm. Şimdi buradan atlayayım. Atlayış zamanı. Gerçekten mi diyenler evet çünkü. İlk defa uçağın kanadına düştüm bu oyunda. Bu uçak beni ezemiyor nedense. Beni bu oyundaki uçaklar ezemiyor. İzin de veriyorum. Ezin ben diyorum. Ezmiyorlar. Neden? Bir sorunum mu var? Kötü müyüm? Allah arabanın daha tekeri patladı. Tabii ki de öyle bir şey yok bu oyunda. Araba var. Arada kırılabiliyor. Şuradaki bastığım butonu görüyorsanız oradan tamir oluyor. Şuradan düzeliyor. Ben bunu uçuruyorum. <laughs> Şuradan kamerası falan değişiyor işte. Kamera yeri var. Şuradan ışıkları yanıp kapanıyor. Buradan böyle kayganı açabiliyorsunuz. Kayıyorsunuz böyle.
<coughs> Arkadaşlar biraz hastayım da. Yuu, çok fazla kaygan oluyor bu da. Şu otogara gidelim. Şu kolay yolla. Otogarın şeyini kırdık, daha yeni düşüyordum. Allah. Allahu Ekber, düşüyordum. Abone olup like atın. Bir de yorumlar yazın arkadaşlar. O zaman sizi çok severiz. Aynı şeyleri oyun kanallarına da yapın. Uçuyoruz, reklam geliyor. Çarparak geliyoruz geriden. Arabamızı tamir ediyoruz. Ben bir yerden uçarken arabamı tamir ediyorum yavaş gitmesin diye. Park giriyor. Ben engelli değilim, o yüzden engelsiz yerlere park edeceğim. De bu oyunda inme yok. Tıttırı tıttırı dost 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 dost. Dost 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 dost. Adidas. Adidas dost dost. Ana kaldım. Şimdi buradan uçarak çıkabilir miyiz? Çıktık takla atarak. Yamuk bir takla oldu yani. Yamuk takla. Her zaman yamuk takla. Her zaman yamuk takla. Ben niye böyleyim bu oyunda ya? Çok sevdiğim bir oyun. Hep oynuyorum. Arkadaşlar bu araba şeyden geliyor. Bir tane böyle hediye yeri var. Oradan geliyor. Bilmeyenlere söylüyorum. Bu oyunu oynamayanlar oynayabilir. Çok tavsiye ederim. Adını bilmiyorum pek. Yani videonun sonunda koyarım. Allah viki viki. Sabah oluyor. Gerçek hayatta Allah uçağı eziyordu beni. Arkadaşlar gerçek hayatta demiyorum. <laughs> Bu oyunda diyorum. Videonun sonuna geldik. Abone olup like atın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.